Merhaba arkadaşlar, Yemekle Gel kanalından hoş geldiniz yine. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün beklediğimiz ürün geldi. Karaca'dan mutfaksever seti, aynı zamanda meyve sebze kurutma makinesi aldık. Bunu sizler için tanıtımını yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Şimdi paketimizi açıyoruz arkadaşlar. İçeriğimizde neler var? Bir adet Karaca'nın kullanım kılavuzu. İçinden böyle şeyler çıkıyor. Bunlar büyük ihtimalle salata falan yapıp büyük ihtimalle bu şekilde içine koyup kurutmak için kullanılıyor. Böyle iki tane set halinde çıkıyor gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4, 5 tane rafımız var arkadaşlar gördüğünüz gibi. 5 tane rafı doldurabiliyoruz içine üst üste koyup bu şekilde. 5 raf gelmiş. İsterseniz herhalde bunları bildiğim kadarıyla ekstra alıp da yükseltebilirsiniz. Bu da Karaca'nın ürün cihazı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kurutma makinesi bu. Şuradan tamamen sıcak hava veriyor ve kurutuyor. Cihazları böyle yerleştiriyoruz. İçine üzerine bu şekilde. Tamamen içine meyveleri koyuyoruz. Ondan sonra kurutuyoruz. Birazdan meyve hazırlayacağız. O meyvelerini de size kuruturum, nasıl kurutacağımızı, nasıl yapacağımı ben size göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.